Bayan Maria arkadan patronuna seslenir. Patron, patron lütfen beni dinleyin. Bir dakika bekleyin. Size bir hediye getirdim. Ondan sonra yakınındaki bir hediye paketini alıp patrona verir. Jack, bu hediye ne için? Bayan Maria, aslında bu yardımınız için size teşekkür etmek amacıyla verdiğiniz 000 dolarlık paranın karşılığıdır. Jack şaşkınlıkla, 0 dolar mı? Hatırlamıyorum, sana para vermiş miydim? Bayan Maria, efendim biraz önce kızımın düğünü için vermiştiniz. Bakın elimde hala birazı kaldı. Jack düşünceye dalar ve aniden hatırlar. Geçmişten bir sahne, yönetici Max patronun ofisine çay getirir ve der ki, patron, Bayan Maria'nın kızının düğünü var. Jack, vay ne güzel haber bu. Max, tam da bu yüzden ofis adına biraz yardım etmenizi istiyorum. Jack çekmeceden 0 dolar çıkarır ve der, al bunu götürüp Bayan Maria'ya ver. Açgözlü Max hemen parayı kapar ve der, hemen veriyorum. Ama bu kadar para aldıktan sonra açgözlülüğü ağır basar. Bir kısmını saklar ve dışarı çıkarak yardımcısı müdür Helen'e der, dinle, bunu biraz 0 dolar alıp temizlik yapan Bayan Maria'ya ver ve söyle ki patron yardım için gönderdi. Helen, efendim hemen veririm. Helen Bayan Maria'nın yanına gidince onun da içinde açgözlülük baş gösterir. O da paranın yarısını alır ve kalanını Bayan Maria'ya vererek der, patron bunu kızının düğünü için gönderdi. Bayan Maria parayı alır ve teşekkür eder. Şimdiki sahne, Jack yumuşak bir tonda, ben bunu sana bu yüzden vermiştim çünkü seni küçük kız kardeşim gibi gördüm. Bana teşekkür etmene gerek yok, sadece ofisime gel, der. Bunu söyleyip Jack öfkeyle ofise doğru yürür ve emreder. Max ve Helen'i hemen çağırın. Max ve Helen ofise girerler. Jack öfkeli. Sizleri çağırdım. Sana ben Miss Maria'ya verman için parantez içi dolar vermiştim. Sen kaçını verdin? Max savunmaya çalışır. Ben Helen'e verdim ki o versin. Helen, o bana 2000 dolar vermişti. Jack öfkeyle, ben sana toplam 10.000 dolar vermiştim ve sen sadece 2 verdin. Şimdi hesabı vereceksin. Sonra Helen'e döner ve der, sen kaç verdin? Helen, ben hepsini verdim. Tam o sırada Bayan Maria da gelir. Jack, Bayan Maria ona siz kaç verdiniz, der. Bayan Maria, daha önce dediğim gibi bana 0 dolar vermişti ve elimde hala yarısı kaldı. Helen öfkeli, yalan söyleme. Jack, bu tiyatroyu kapatın. Her şeyi öğrendim. Helen özür dilemeye çalışır. Jack öfkeyle, bir yoksulun parasını çalarken utanmıyor musun? Onun bu paraya ne kadar ihtiyacı olduğunu biliyordun. İşte toplumumuzun hali bu. Bir fakire hakkı verilene kadar 100'den 10 parçadan bile azı kalır. Bu yüzden ilerleyemiyoruz. Senin gibiler gibi adi düşünceli insanlar şirketimizde olduğu sürece şirket de ilerleyemez. O yüzden buradan defol. Polisi aramadan önce burayı terk et.